olabilir o o kod bakayım mı? o kod diye biliyorum o kod hangi fotosunu diyorsun yine aşağılara Emre zaten hep aynı fotoğraf çektiriyor göreceğin şunu mu diyorsun bu ayığı nasıl siktir ya has tam siktir, şey... benim, duruşa o siktir duruşun... benim duruşa bak Kemal benim duruşa bak ananı sikeyim <laughs> avele bak amına koy. Gü <laughs> <laughs> lan doğru konuş sikerim amına <laughs> <la>. koyayım <laughs> bunun mercedes'i var işte <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Bu profilin zaten Mercedes yok. sahibi. Ben burada bir de şey yaptım ya. Karakede oldum ya bu turnuvada. Goy, goy çevirdim aman koyayım. Emre'nin duruşa bak hele. Emre'nin duruşu bak aynen Bu arada bir şey söyleyeceğim. Emre ne zamandır linç mi? Yani bir Erik Dalı giyime girer misin kanka? Bir şey göz orada gözükecek. Bu zamanlar Erik Dalı giyim mi? He bir gir gir. <laughs> Emre'nin linç var artık. <laughs> <laughs> Anka olaya bak amına kıyı Ananı amını ananı siki. Ananı siki. Benim 10 bin lira yıllık amına kıyım direkt yani söyleyeyim O kadar da abartma amına Zafer abime helal olsun ona laf yok mu? Biz orospu çocuğuyuz galiba amına koyayım. Ulan az önce şuradaki parayı çekilişle verdim. Biz niye laf yiyoruz? Adam, ben anlamıyorum adam ki. Adam kıyafeti değil demek ki buraya harcıyor. Helal olsun. Vay be. Zafer kim amına koyayım demiş. Para sizde, şöre sizde. Oha be. Ananı satayım ya. Şunu da bir. Bir olsun Mersu'yu da koysunuz da şuraya. <laughs> Oo, ya orası ucunu açın durma ya. durma Amına koydum, koydum. paraya bak Amına koydum günlük linç ya Paraya bak amına koydum Gece, de gece bir hoş olsun içimiz parayı ilk işin İşin kötü yanı bunun siyahı da var ya Oğlum bu benim senelik şey dönemlik okul harçlığım lan Yok 12 tövbe sövdürecek bana şimdi ya Ne oğlum ben okuyorum artık arkadaşlar ben üniversite sınavını Barajı geçmiş bir birey olarak konuşuyorum burada affedersiniz ama barajı geçmiş biri olarak diyorum ki. Oğlum bir şey he. diyeceğim bu arada. Kemal de biliyor. Hediye oğlum <laughs> Hedi <laughs> <laughs> bu nere ne hediyesi olmanı bilmiyor ya. <gülüyor> Kanka Kemal açıklasın hemen. İngiltere'den bir <laughs> <be> abi biz <laughs> <Eray> Kenar. <laughs> <laughs> Benimkine baksana şeffaf karga alman yapayım fazla hepsi. Orospu ne açtı? <laughs> <laughs> Eray Özkenar. Bak benimki şeffaf kargo direkt. Amcık Eray ne almana. Ya ya bu. Ne? Kemal benim Instagram'ıma girip etiketlenenlere ona bakar mısın bir? Sen <laughs> siz nasıl bir ciddiyetsiniz gir, gir. oğlum siz <laughs> ne? Kanka tam götleri alana koyayım. Oğlum Google sesi niye yok bende Google. Tuzluğunu altına Konuşursan Hemen benim gir. Kaldıramazsın. Bir şey diyeceğim. Oha yeni bir şey öğrendim lan. Buradan şey açınca, ses açınca buraya öyle geliyormuş. Onu yeni öğrendim ha. Bak ben hep burada orayı söylüyorum ediyorum. sana. Gir benim profile bir. Dur giriyorum Eray. Oradan etiketlenenlere gir tehlike olmasın bir kendin bak istersen. Ya o ayrı bir şey yok. Tamam bir dakika bir bir şey mesaj geldi de bir dakika. He <laughs> ee, tamam. Dur babam bir şey attı bir dakika. Açalım. Adam yayındayken WhatsApp takılıyor. <gülüyor> <gülüyor> Bu Oğlum da böyle var. bir rahatlık her ay. Ne yapacaksın? Harbi. Ya bunu diyen yani şey Instagram'da şey kızlara cevap atıyor. Kim amanakoyim amca? Lux mu? E bunu As, indiremiyorum ben Hı? niye? Ben bakıyorum herhalde yayındayken kızların fotoğrafını falan beğeniyor. Karpula canım. <laughs> i̇ndiremiyorum ki bunu gösteremem ekrana ya. Heh buldum indirmeyi. Tamam. O dedem, o dedem, o dedem, o dedem. <laughs> Vallahi ondan evet. vurdum. <laughs> Gördünüz mü? Ondan, ondan vurdum. vurdum. On, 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 on. Evet seyirciler de alkışlıyor. Baba mahallenin çocuklar da niye artistik yapıyorsun sen ondan vurdun? O benim kitle lan mahallenin çocukları değil ama. He anladım. senin kitlen pardon. Benim benim kitle belirleri. buluşma yaptı geçen Mehmet amcayla. Kanka. Tamam pardon herhangi. <laughs> of oh, etiketlenenlere girdim Eray. Gir kanka hangisin diyorsun? Aç, hepsi katman amına koyayım. Yemin ediyorum. Aşk, güzel bir şarkı aç. Dinleyelim. <laughs> Erin dalı diyor. Oğlum bizim çok enteresan fan sayfaları var ya. Bu ne aga? Ama sen başka bir herşeyi troll taşıcaksın acılara yürüyor arada bir kalbini yokluyorum, cennet ya <laughs> <Yeger o> ne bu ne ahahahah eray daha yakışıklı olmuş lan <laughs> ahahahah sınar çok kötü sınar çok kötü ilk da, dönem sınavı. zaten o fazla sınavı. gidemedim Gelim yani... sen ha. Gördüğümüzle zaten yapamadık. Hiçbir şey yok. Görüyor <laughs> <"Gönue market 'i." gülüyor> Bina yazmış ya bir de bina. Süpermarketten çalsak bir şey. ve salam. ve e? salam. Sosis ve salam. Polis. Bu ne? <laughs> bir dakika önce birincisini izleyin diyor. He, birinci bu. Hüzünlü bir İzle aşk hikayesi. Hüzünlü bir aşk hikayesi kalbi olan izlemesin. <gülüyor> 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 ya? Böyle bir şey ya? Hadi İkincisi bu. <laughs> Şarkıya bak <olsun. gülüyor> daha çok oldu. Evet ya. Yeah, <laughs> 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 Bugün de zor olmadı hiçbir <laughs> şey. sen o gün odaya gelip niye ben kanka bir kötü hissettim ya dedin. <laughs> kanka ateşim bile çıktı ama bırakın. <laughs> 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 Kemal bu adım, odaya adım, gelip adım, ben kötü... Bak. Kemal bu odaya gelip ben kötü hissediyorum ateşliyorum, bir fena oldum Jiroz <laughs> diyor amına koyayım <laughs> Ne oldu heray? En yakın anım Sen tuvalete girip niye yarım saat çıkmadın lan? Gerizekalı duş alıyordum amına koyayım <laughs> Ne oldu Eray diyoruz kız dokundu diyor biz de dedik ne oluyor amına koyayım <laughs> Son açtık klibi izledik, şöyle yanağına dokunuyor yani sesin yavaşça anlamadım. Lan var benim için çok önemli. <laughs> Şu efsane ya, bunu var ya. 31 değil mi o? Evet. Bu değil lan bu değil. Sen ne yaptın lan orada? ne olmuş lan? Aa ben 31 oha, miyim lan? Arada oluyor. Ben yani bu şeyi zannettim. Emre hani Emre bir şey diyor da sen. Komik tamam kardeşim komiklik açtı. Orası bu çocuğu. oradaki hani <laughs> <Yok. gülüyor> aynı bunlar işte. Aynı bunlar. <laughs> bu ne? <laughs> ben niye ayak kokladım onun <laughs> aklı.

Bu çok iyi vardı. lazım <laughs> sizlerle. Tam bir zamanım. Tam. <laughs> tam bir yeminim var. Yeminim var. Benim başta. Dur biraz daha gidelim şöyle. Çevir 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 ya. verdim bir anda Kemal lan lan lan. Lan yapma. Lan yapma. <laughs> Bu da çok doğru. Kemal'in yayını izleyin beni. <laughs> Aga be ne diyorsun? Oğlum ben küçükken var ya karizma adammışım ha aslında saçı sakalı kessek ha Baby face Kemal genere baksana be Neyi bakayım? Senin burnun büyümüş, büyümüş ya, senin amına bak. koyayım ben ya Ne Enes? Senin burnun büyümüş, büyümüş Yarrak. Bak Bak işte. Kemal Doney dokuyor Eray. Ben gülersem çarpılır mıyım? Baba ben gülmüyorum bu arada. <laughs> ben de gülmüyorum. Önce de komik Bak en iyisi geliyor bu arada. Bak en iyisi geldi. Attım. Girme <laughs> amma ayağı kaldım girme <laughs> <gülüyor> bak bak <gülüyor> ne yaptı sana bak. <laughs> ağladım şu an ağladım. Oğlum niye böyle video atıyorsun benim yayınımda ya? <laughs> Oğlum ben yapmıyorum ki video deliller Deliler yapıyor. Bak attım sana en son. <laughs> Koptum amına koyayım. Oo. Vallahi ağladım ya gülmekten. Oğlum kendimi tuttum diye gözlerimi yaşardı. Anam siktim. ya senin amına koyayım lan arkada ya. Salak. <gülüyor> oh tamam sakin. Attın diğerini. Ah. Oğlum düzgün şeyler açıyor. Lan valla düzgün senler... düzgün. Bak şimdi düzgüne bakan bana koyayım. Hoş geldin abi ne kadar verin? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Hoş geldin abi ne kadar verin? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Hoş geldin abi ne kadar verin? Oğlum <laughs> çıldıracağım. <gülüyor> <Nerede adam>? <gülüyor> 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 bu komik değildi bu bu değildi Boş olmadı. O <laughs> kaka <laughs> Dur seni de de mi şu an? <laughs> Daha bitmemiş bile. Geldi yine bak. Şorta bak. Ha Oooo oh, ölüyorum. <laughs> <Kavayı> yiyeceğim. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> ben <Bayağı rıkışı bak. gülüyor> Kanka, korunu gördün mü? Bostancı orası mıdır diye bir yer var amına Konum niye Bostancı orası mıdır Bu en güzeli. Her gol attığında Seviyorum onu Kemal. <laughs> Aman bu ne ya? Tipleri <laughs> evet, var. Ne evet, oluyor evet, orası şöyle. Neredesin lan? <laughs> ne bu? Ne bu Esra? Ne bu? Gözlük. Neymiş bu? Gözükmüyor gözükmüyor. Kameraman gözünü aldı. Geldi geldi. Ne bu? Ne bu? Başla. Açıyoruz bakalım. Bakalım açıyoruz bir dakika dur bakalım. Bu yediğim evet. mi lan bundan yiyorum ya. Yiyon. Bunun içinden bir kraker çıktı. Aman da baba mı yiyecek krakerleri. Aman da baba <laughs> mı yiyor krakerleri. Kemal bir anda, anda kendin ye. Kemal bir anda seni Köpek şaşırsın. Ver şimdi. <laughs> ne oldu? Lan yedin. Baba yedin. Krakerin niye yedin? Baba yedin. Baba <laughs> Vermedi baba sana. <laughs> bir dakika bir dakika böyle bir tane bir şey açacağım size dur. Dur dur bundan bir tane dün. <laughs> Neredeydi abi o? Olmadı <laughs> kanka. Abi olmadı o harbiden. Olmadı, ra ra ra. Neredeydi oğlum ben nereye attım ya? Erik dalı atmadım mı? Heh bu bu. Buldum buldum. Çok sıcak kızlar. Ferahlamaya hazır mısınız kızlar? <laughs> Süt ve meyve setiyle yenilenen algida Twister ferahlatır <gülüyor> seni. Twister. <laughs> çok sıcak kızlar. <laughs> ay ay. Tayfan'ın tayfan adı niye künefe herhalde bana koyayım? Oğlum oh, ne zaman geçeceğiz ya? <laughs> Bu çok <gülüyor> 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 2019 abone buluşması <laughs> Lan be A en aşağıda kıyasla bayağı kolay oluyor. <laughs> Allah'ım bir şey şey. bunu nasıl bulamıyor? Kaç kemajap? 17. <laughs> Bu ne oğlum? Sevdiğin orospu evladı Bu arada bir şey desem, sen benim yayın başı ekranını gördün mü? Yok, <laughs> bakayım. Dur ben atıyorum. Yok lan attın Eray. Vay World. Dur. Al şunu. <laughs> At, attım bak Kemal. Ya attım diyorum amına koyayım sala. Yo atma dümen yoktu <laughs> oğlum var mısınız? Attın mı lan buna kıyım? Bunu at. Ben ondan sonra niye sponsorluk alamıyorum amına kıyım? Aa bunu bu cümleyi de Kemal söyledi sana. Aynen bunu böyle konuşmuştuk Eray. Sen unutuyorsun. Harbi mi lan? Ben unuttum amına kıyım. Ne dedin bu? Kemal Ozan battı geldi mi? Şey Malatya'da ana kurban olsun. Bir hanımefendi, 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 hanımefendi. Al, al kesin lan yaraklar. Tamam o zaman bir Efe Uga Selin kitle ayar veriyoruz demez miyiz? Selin on numara çar. Yo daha onun zamanı var. Oha lan Eray lan. 259 lira diyor. Oha lan oha lan. Oha amına koyayım harbiden. Ya bu efsaneydi orospu çocuklar ya. Orospu çocuklar. Niye sürdün amına koyayım? Lan harbi niye sürdün lan? Lan! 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 <laughs> Drox gökten girmişler bize kanka. Şunu siz orospucu bunu ilk telefonu aldığımda yapmıştınız hatırlıyor musun? var ya bir daha telefon verin. Allah aşkına şuna bak bak. Baba ben ne kiloymuşum? ben nasıl kilo vermişim nasıl kilo vermişim ya. Elinize var ya bir daha telefon. Kaç kiloydun ki oğlum burada? 125. Şimdi burada niye tavuk götüne benziyor ama lan? 113 mü 114 mü öyle bir şeyim. 10 kilo böyle fark ettiriyor mu lan? Sen ne diyorsun oğlum? Burada baksana memcuk. Sen bence kal kaliteli giyinmeye başladın ondan belli olmuyor kilon. Yok lan bu arada aynı tişört geçen giydim ben. Bir Harbi baktım mi? yine aynı amına koymuş bir farkı yok. Baksana <laughs> burada ince tişört ya memcuk uçların gözüküyor mesela. Kanka hayır orada ben ne giysem memcuk uçlarım gözüküyor eskiden hatırla. <laughs> Doğru diyor. O zaman zamanı geldi. Ne var? Yarrağa bak sanki <laughs> o tişört kaliteli değil. Amına soktum. Ne bileyim oğlum. Es Bunu...